Dedesinin cenaze günü Jack, kimse bakmazken dedesinin takım elbisesinin cebine gizlice bir telefon koydu. Tabut mezara indirilirken telefon da onunla birlikte gömüldü. Jack bunu sadece bir hatıra olarak yapmıştı. En azından hala konuşuyormuş gibi ona mesaj atabilecekti. O gece Jack cesaretini topladı ve dedesine ilk mesajı gönderdi. Ama ertesi sabah büyük bir şok yaşadı. Telefon cevap vermişti. Jack hemen babasına koştu ve "Dede belki de gerçekten ölmedi. Tabutu açıp kontrol etmeliyiz." dedi. Ama babası sadece başını salladı ve onun deli olduğunu söyledi. Dedenin ölüm nedenini belirlemek için adli tıp doktorunun çoktan otopsi yaptığını hatırlattı. Hatta dedenin kalbi bile çıkarılmıştı. Yaşıyor olması imkansızdı. Mesaja gelince babası telefonun belki de hacklendiğini düşündü. Ama Jack bunun mümkün olmadığını biliyordu. Çünkü mesaj sadece dedesiyle onun bildiği özel bir harf koduyla yazılmıştı. Dışarıdan biri bunu çözemezdi. Babası ikna olmayınca Jack mezarlığa tek başına gitti. Mezara gömülen telefonu aradı. Uzun süre çaldı ama kimse açmadı. Eğer dede gerçekten yaşıyorsa ve mesaj atabiliyorsa neden telefonu açmıyordu? Bu konu asla açıklığa kavuşmadı ve hayat yavaş yavaş normale döndü. Jack her şeyi arka plana itti. Ta ki okul dansında sınıftaki bir kıza dans teklif edene kadar. Bunun okulun zorbasını kızdıracağını hiç tahmin etmemişti. Zorba onu dışarı sürükledi, tek kelime etmeden dövmeye başladı. Gitmeden önce Jack'in bedenini aşağılayıcı bir pozisyona sokarak onu rezil etti. Neyse ki sınıf öğretmeni zamanında oraya ulaştı ve Jack'i kurtardı. Yaralarını temizlemeye yardım etti ve hatta zorba hakkında tanıklık etmeyi teklif etti. Ama Jack reddetti. Babasını endişelendirmek istemiyordu ve olay büyürse zorbanın intikamının daha kötü olmasından korkuyordu. O gece eve gidince Jack gömülü olan telefona bütün olanları anlattı. Sadece içini dökmek istemişti. Asla intikam peşinde değildi. Ama ertesi sabah bir haber geldi. Zorba ölmüştü. Jack hemen olay yerine koştu ve polislerin cesedi taşıdığını gördü. Onu en çok şoke eden şey ise ölüm şekliydi. Yüzüstü yatıyordu. Kolları Jack'in bir gün önce bırakıldığı pozisyonda çaprazlanmıştı. Herkes bunun bir kaza olduğunu söyledi ama Jack başka bir şeyin döndüğünü biliyordu. O gece evde gömülü telefonu aradı ve alıcıya fısıldadı. "Onun ölmesini gerçekten istememiştim. Eğer bunun seninle bir ilgisi varsa duvara 3 kez vur." Telefonu yerine bıraktı ve sessizce bekledi. O da ölü gibi sessizdi. Sonra aniden telefon çaldı. Arayan dedesiydi.